Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün yine çok güzel bir kız bebek için bandana yapacağız. Bandanamız böyle 3 parçadan oluşuyor. Ben daha önceden ördüm, hazırladım. Bakın 3,5 numara şiş kullandım. Bir uzun parça yaptım, bir kısa, bir de ondan daha kısa. Şimdi parçalarımızın ölçülerini size vereceğim. Ve bunun örgüsünün nasıl yapıldığını da linkini açıklamalar kısmına atacağım. Daha önceki videolarımda başlamasını, yapmasını, örneğin kurulmasını göstermiştim. Şu küçük parçamız haroşadan oluşuyor. Şu orta boydaki parçamız Selanik. En büyük parçamız bakın 6 sıra bir ters bir düz, 6 sıra Selanik. 6 sıra bir ters bir düz, 6 sıra Selanik'ten oluşuyor. Şimdi bir de boyunun santimini size vermek istiyorum. Bakın 33 santim boyu var bandanamızın. Eni şöyle ortalama 12 santimde eni var. Diğer parçamızın boyu 11 santim. Onun da enine bir bakalım. Onun da 14 santim eni var. Bu da Selanik'ten oluşuyor. Zaten bunu böyle bu şekilde büzüştürüp dikeceğiz. Bir de şunun santimini vereyim küçük parçanın. Bakın bu da 8 santim. Eni de 6 santim. Şunu 11 ilmek başlamıştım. Şu 30 ilmek başlandı. Bu da 30 ilmek başlandı. Bir de saymak istiyorum yanlışlık olmasın diye. Bakalım kaç ilmek başlamışım, unutmuşum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Evet, 30 ilmekte bu başlanmış. Dediğim gibi zaten linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Daha önceki videolarımda örneğimizin kuruluşu, Selanik'in nasıl yapıldığı var. Şimdi hemen örgümüzün yapılışına geçelim. Bandanamın dikme işlemlerini başlamadan önce sevgili hanımlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup like atıp bildirim tuşunu da açarsanız çok sevinirim. Şimdi bakın örgümüzün iki ucunu birleştiriyorum ve dikmeye başlıyorum. İğnemize de ipliğimizi geçirmiştik. Bakın bir karşı taraftan ilmek alıyorum. Bir ön taraftan. İğne artı diker gibi dikeceğim bunu. Bir karşıdan, bir karşıdan, bir ön taraftan. Bir karşıdan, bir ön taraftan.
Bu şekilde sonuna kadar dikeceğim. Bakın bu şekilde sonuna kadar dikeceğim. Bakın örgümüzün şu kısmını gösteriyorum. Bu kısmı düzgün durması lazım ama çok da düzgün olmasa da olabilir. Çünkü üzerine daha iki parça daha gelecek. Şimdi burayı tam şu bitiş noktasına kadar birleştireceğim ben. Bandanamızın esas büyük parçasını bakın diktim. Bunu bir kenara alıyorum. Şimdi orta büyüklükte olan parçamızı tam ortasından ilmekleri sayalım. Kaç ilmekse ortalayalım. Tam ortasından bir büzgü için tel yapacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 30 sıra örmüşüz. 15. sıradan 2, 4, 6, 8, 10, 15. sıradan bakın şöyle gelişi güzel bir tel alacağım. Evet, bu şekilde diktim. Şimdi güzelce bunu çekip büzüştüreceğim ve arkadan bağlayacağım.
Şimdi üçüncü küçük parçamı aldım. Bakın bağladığım yerden geçireceğim. Her iki tarafını da bu şekilde geçireceğim. Burayı da yine iğne ardı yapar gibi bir karşıdan bir önden alalım. Şu ipliklerimi de arada saklayarak geçiyorum. Evet, bandanamızı tamamen diktim, bitirdim. Bakın bandanamız bu şekilde oldu. Yapılışı gayet kolay ve basit. Dediğim gibi 3 parçadan oluşmakta. Parçalarımız dümdüz örülüyor. Hiçbir artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Şu parçamız haroşa. Bu parçamız tamamen selanik. Diğer parçamız da şöyle iki parmak selanik, iki parmak kadar da bir ters bir düz örmüştük. Bu bandanamızın isterseniz şu kafa kısmını bu şekilde büzüştürüp başka bir modelde yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha çok beğendim. Bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Evet, tekrar şöyle arka tarafını da göstereyim. Bandanamızın son hali bu şekilde oldu. Şimdi sevgili hanımlar, bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.